Bize de ümit veriyorsunuz. Çünkü biz sizi görünce hemen Sultan Abdülhamid Han, Allah rahmet eylesin, o aklımıza geliyor. İşte Abdülhamidler geldi işte bizim için. Üçüncü mesaj düşmanımıza. Bu aptal İsrail sanıyor ki Mescid-i Aksa yalnız buradaki yaşayan Filistinlilerindir. Bilmiyor ki 2 milyar Müslüman vardır. Aralarından en azından 500 milyon gelmeye hazırdır. Yalnız emir verilsin. Emir verilirse bundan eminim ki en azından gönüllü olarak Mehmetçiklerden hariç 1 milyon gönüllü gelir. Hanım, erkek, yaşlı gelir buraya. İnşallah bu emir yani biz yaşarken gelecektir. Çünkü bütün Filistin zaten Antalya alanı kadar bir yer. Yani irade olursa 24 saatlik bir iştir. İsrail'e mesaj ise unutmadık Mescid-i Aksa'yı. Onlar sizi görünce hemen zaten sarsılırlar. Sizi sevmiyorlar. Hamdolsun lehinize zaten bir şey yok. Biliniz ki Türklerden hiç hoşlanmıyor. <coughs> Aldatmasınlar bazılarınızı, böyle kapıları da Türkçe mesela konuşuyor. Çünkü
Selam verdi sabah.
zaten Türk dizilerini en çok sevilen hem Yahudiler de bile. Yani biz de mesela Osman'ı seyrediyoruz. Bir de Ertuğrul'u seyrettik.
Ertuğrul.
Kurtlar Vadisi var hocam.
Evet, Kurtlar Vadisi'ni seyrediyoruz.
Abdülhamit.
Abdülhamid'i. Bir de bazılarımız Çukur'u da seyretti. Tamam mı? Yani var. Fakat Yahudiler bile seyrediyor. Bir de Türkiye zaten onların en sevdikleri ülkelerden birisi. Fakat Türkiye'ye gelmekten korkuyorlar, çekiniyorlar. Yani çünkü Türklerin onlara karşı nefretini çok iyi biliyorlar. Yani siz onlardan nefret ettiğinizi onlar çok iyi biliyorlar. Özellikle yani yaptıklarınızdan dolayı. Bu aile 1967 savaşında Kudüs 1967 yılında işgal edildi. Bu aile zengin olduğu için onların çocukları Amerika'da okuyorlardı. Onların çıkış belgesi törenine gittiklerinde savaş oldu burada, dönemediler. İsrail dışarıdaki bulunan Filistinlilerin dönmesini engelledi. Demek ki her aile onun arsasını kaybetti. Yani kim dışarıdaysa kaldılar. Buradaysa bu aileden yalnız iki yaşlı bey kaldı. Onların zaten kız kardeşi buradaydı. Vefat etti ve bütün aile dışarıdaydı. İsrail el koymak istedi burada. Yani bir yerleşim bölgesi yapmak istedi bu arsada. Neden Burj Lak Lak ismi?
Eski Kudüs'ü saran sur hemen bizim, yani biz köşedeyiz. Yani buradan bir sur var ve orada bir sur. Köşede ise bir kala vardır. Osmanlı'nın yaptığı bir kala. Kala Burç Arapçada. Lak Lak Leylek. Leylak Kalesi ve aynı hala zaten duruyor. Ve biz tabii nasıl biz geldik? 1992 yılında Ariel Sharon, gebertilmiş eski İsrail Başbakanı, buradan surlarda gezi yaparken bu arazi hoşuna gitti. Çünkü Mescid-i Aksa'ya çok yakın olduğu için. Dedi gidin o aileye istedikleri parayı yani gösterin onlara. Tabii zengin aile, vatanı seven bir aile, dediler al paranı git. İstemiyoruz. Dedi öyleyse zaten bu aileden yalnız iki kardeş kaldı. Onlar ölürse
Bu bize kaldı.
arazileri bize kalır. Yerleşim bölgesi planlarını hazırlayın. Tabii biz mahalle olarak, Kudüsler olarak 6 yıl nöbet tuttuk burada. Yahudiler girmesinler diye. Göstereceğiz zaten, filmde göreceksiniz neler yaptılar. Ve uzun süreli bir anlaşma yaptık aileyle. Onlar dediler biz satamıyoruz. Zaten yani bize mahalle olarak, yani eski Kudüs'teki yaşayan Müslümanlara satsınlar diye. Onlar dediler hayır. Uzun süreli kiralık anlaşması var. Çünkü inşallah zafer dönünce, yani gelince döneceğiz buraya. O zaman karar vereceğiz. Ya kullanırız bizim arazilerimizi ya size veririz. Ve inşallah zafer olsun, gelsinler alsınlar yani. Biz burada tabii, burada 1992 yılına kadar harabeydi bu arazi, göreceksiniz tabii filmde. Harabeydi, uyuşturucu madde en büyük uyuşturucu madde merkeziydi. İsrail serbest verdi. Bizim gençlerimiz bozulsun diye, gitsinler, ahlaklarını yok etsinler diye. Tabii 6 sene biz temizledik. Temizlediğimiz taşları dışarıya atıyorduk, surun dışına. İsrail askerleri getiriyordu buldozerlarla Viyana ilçede. Yani her adım burada kanla birlikte oldu. 6 sene burada yani binlerce genç ya hapise girdi ya da yaralandı ya da şeyde. Çünkü onlar burada yerleşim bölgesi yapmak istediler. Biz onların planlarını bozduk. Tabii sabah saatlerinde hanımlarımız geliyorlar buraya. Saat 11 başlıyorlar hanımlar yani evlerine gitmeye. Çocuklar geliyorlar. Okullarından yani çıkıyorlar ve geliyorlar buraya. Derslerini, ödevlerini yapıyorlar ve ödevlerini yapanlar bilet alıyor, sahaya giriyor. Tabii burada basketbol sahamız vardır, futbol sahamız vardır, kompüter, bir de Seramik işlerini. Yine o da sizden yani siz öğrettiniz bizim hanımlarımızı İstanbul'da İSMEK programında İstanbul'da ve onlar geldiler buraya ve şimdi öğretmen oldular ve hamdolsun yani yaptığımız seramikleri böyle özel şeylere satıyoruz. Yani girişlerimiz. Buradaki bulunduğunuz oda buraya kadar idi bunun alanı, fakat arkadaki bu güzel şeyler Türkiye'den Sevgi Kolej ilkokul öğrencileri ve Nana Hatun kızları ilk lise öğrenciler tarafından toplanan paralarla yapıldı. Yani bu projektör bir de bu güzellikler hepsi sizin genç çocuklarınızın kumbaralarda topladıkları paralarla yapıldı. Yani şimdi o 8 sene falan oldu yapalı. 1300 Filistinli kardeşimiz burada meslek öğrendiler. Allah sizden razı olsun. Bir de sizin çocuklarınızdan, askerlerinizden, babalarınızdan ve annelerinizden. Bunu söylüyorlar şimdi. Yani Yahudi 100 yaşına, mesela 90 yaşına varınca geldiği ülkeyi hatırlatmaya başlıyor ve diyor ki keşke orada kalsaydık. Yani İstanbul'dan gelenler, Türkiye'den gelenler veya Irak'tan gelenler veya Suriye'den diye gelenler. Aralarında bile kavga ettiklerinde o günleri hatırlatırlar. Yani demek ki içlerinde bile ne kadar zalim oldukları onlar biliyor. Fakat Allah onları böyle yarattı. Zaten Kur'an-ı Kerim'de nerede bir cihad ayeti geçiyorsa onlar geçiyorlar. Nerede şeyden katl etmekten geçiyorsa bir ayet onlardan da bahsediliyor. Onlar böyle bir millet. Fakat tabii biz inanıyoruz. Müslümanız. Kur'an'ımız var. Kur'an'ımızda yani tavsiye ediyorum. El-Haşr suresinin 2. ve 3. ayetini çok iyi okuyun. Yani bizim bütün buradaki olaylarımızı bu iki ayette özetleniyor. Ve inşallah en yakında geleceksiniz ve hepimiz yani zafer namazını, şükür namazını inşallah birlikte kılacağız.